Hintli emekli Tümgeneral Başı bir televizyon programına verdiği röportajda Türkiye'yi nükleer bombayla tehdit etti. Türkiye'nin uzun zamandır doğru davranmadığını ifade eden general, gerekirse Türkiye'yi çok kötü şekilde havaya uçurabiliriz. Hindistan nükleer bir güç, ayrıca uzay gücü ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hilafeti ayağa kaldırıp Müslümanların halifesi olmak istediğini söyleyen Başı, Yunanlarla sert bir düşmanlıkları var. Yunanların yanında durmalıyız. Türkiye bize doğrudan düşman. Erdoğan 3000 savaşçıyı Keşmir'e gönderdi. Küresel güç olduğunu göstermeye çalışıyor. Ama nükleer silahları yok. Bizim var. Uzay güçleri yok. Bizim var. Türkiye için işleri zorlaştırabiliriz kelimelerini kullandı.
The next war will be between India and Pakistan, and Israel will stand with India to start it.
Hiç tereddüt etmeden İran'ı tekrar bombalarım.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, İran'ı bu sözlerle tehdit etti.
You have to tell the truth. You got beat to hell. And
Trump, Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında İran'a düzenledikleri saldırı hakkında konuştu.
Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs Rum kesimindeki Andreas Papandreou hava üssünü kalıcı olarak kullanmak için harekete geçti. Baf'taki hava üssü Amerikan uçaklarına uygun şekilde modernize edilecek.
While at the same time, yes, we are intercepting that come from Turkey.